Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. Yeni bir plugin ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu plugin'in ismi FaceChat. Bu plugin ne işe yarıyor derseniz, bu plugin şu işe yarıyor. Hemen sunucuma bir giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim skinimi oluşturdu. Gerçi bu skin kafam çok karışık olduğu için ancak bunu oluşturabildi ama Real Single Joined the Game dedi. Mesela ben bir şey yazayım, normal yazıyorum ama slash face player iki nokta üst üste mesela Yeniçeri 38 diyeyim. Ne haber diyeyim mesela. Gördüğünüz gibi Yeniçeri 38'in skiniyle ne haber yazdı. Şimdi bu çok kaba bir görünümü var arkadaşlar bunun. Biz bunu küçülteceğiz. Öncelikle arkadaşlar şuradaki şu artı olayı şudur. Ayırma olayı yani. Biz bunu biraz küçültelim. Şöyle şu yeter. Şunu bilmiyorum tam olarak. Default color demiş. Şuradaki yazının rengi arkadaşlar. Mesela bunu biz kırmızı yapalım. Default skin Herobrine demiş. Yani skin olmayan kişilerin skin'i otomatik olarak Herobrine olarak gözüküyor sanırım. Chat'teyiz. Chat birisi bir şey yazdığında, yani şu şekilde bir şey yazıldığında face player, az önce yaptığım şey yani şu olay yazıldığında ekranda nasıl gözüksün? Öncelikle burası çok büyük. Bakalım bir. Evet. Şunu silelim öncelikle arkadaşlar. Şurada facechat plugin bilmem ne falan diyor. Şunu kaldırıyorum arkadaşlar. Bu da zaten ayırma olayı. Buna da dokunmuyorum. Aynı şekilde buna da dokunmuyorum. Bu şekilde kalsın. Yani şuradan renklerini falan oynayabilirsiniz. Şu player yazısı da yüzde player yüzde olayı da kişinin ismini gösterir. Rengini ne yapalım, şu şeyin E yapalım. Sarı olsun arkadaşlar. Şu L de kalın olması gerektiğini söylüyoruz. Bu chat kısmıydı arkadaşlar. Şimdi bir de join kısmı var. Buradan show join message. Bunu false yaparsak bu çalışmaz arkadaşlar. True yaparsak çalışır. Burada da kullanıcı giriş yaptığında şunun gibi, yani mesela Real Single join at the game demiş. Olay bu arkadaşlar. Bunu yapacağız. Bunu da hiç ellemiyorum. Aynı şekilde şu reklamı siliyorum sadece. Ve bunu sildikten sonra şurayı Real Single oyuna giriş yaptı diye değiştiriyorum. Config'i kaydettim arkadaşlar. Şimdi face reload dediğim zaman gördüğünüz gibi yenilendi. Şimdi face yazıyorum. Player notch olsun bu sefer. Nasılsın kardeş?
Dediğim zaman gördüğünüz gibi yazım kırmızı oldu. Buralarda kırmızı oldu. İsmim sarı oldu. Alttaki reklam olayı da gitti. Çıkış yapıp bir tekrar girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Real Single oyuna giriş yaptı. Şurayı da şöyle bir boşluk bırakırsak burası da açılacaktır. Benim skinim biraz karışık olduğu için böyle saçma sapan bir şey gösteriyor arkadaşlar. O sorun değil. Ben şimdi bunun permissionlarına geçeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle skinler falan da var. Iron Man'in skin'i. Şimdi arkadaşlar komutlar facechat reload, config dosyasını yeniler. Facechat player, player'ın ismi, bir de mesaj. Bu da şu olay işte, hello yazmış mesela. Permission'lara geçelim. Facechat.reload yetkisini verdiğiniz zaman kullanıcı reload atabilir. Buna gerek yok vermenize. Facechat.command, bunu verdiğiniz zaman bu mesaj yazma olayı. Ha, şu da varmış. Facechat player yazmanıza gerek yok. Direkt mesela naber dediğim zaman kendi skinimle naber yazıyor arkadaşlar. Yani bunu verdiğiniz zaman kendi skiniyle mesaj yazabilir. Bunu verdiğiniz zaman şu şekilde facechat player, işte başkasının skinini yazarak da mesaj verebilir. Bunu vermenize gerek yok. Sadece VIP'lere şu olayı verebilirsiniz. Facechat mesela naber kendi skiniyle yazma olayını verebilirsiniz. Facechat.chat var. Bunu da vermeniz gerekiyor sanırım. Yani şu chat olayıyla command'ı verdiğiniz zaman yazabilir. Bunu verdiğiniz zaman kullanıcı giriş yaptığında işte şu şekilde Real Single oyuna giriş yaptığı olayı gelir. O etki vermezseniz, mesela bunu VIP'ye verirseniz VIP'ler giriş yaptığı zaman işte VIP bilmem ne oyuna giriş yaptı yazar arkadaşlar. Configuration'da işte orada bizim elle oynadığımız yerler. Bakalım başka dosya var mıymış? Cache var. Ha, yazdığımız vay. Bu da iyiymiş. Mesela bir şey yazalım. Facechat player. Yani bir isim yazdığım zaman onun şeyini alıyor arkadaşlar. Ne yazalım? Herobrine yazalım. Öyle bir skin var mı bilmiyorum ama illa vardır. Herobrine selam. Yazdım. Evet, Herobrine de buraya geldi arkadaşlar. Varmış. Gördüğünüz gibi burası da beyaz zaten. Siyah beyaz gösteriyor bu arada. Onu niye öyle yapıyor anlamadım. Neyse, burada da işte buraya skin ismi yazarak skinleri buraya indiriyormuş. Buradan da skin çalabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Uzun zamandır plugin videosu gelmiyor. Kulaklığımın yarısı şu anda arkadaşlar çıkıntılı. Yani mikrofonum da oraya bağlı olduğu için doğru düzgün video çekemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama videolar gelecektir arkadaşlar. En kısa zamanda düzeleceğim inşallah. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.